Ay tipim o kadar kaymış ki şu an video başlattığım için çok üzüldüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Zaten beni izleyenlerin beni tanıdığını düşünüyorum artık. Gerçi bu e, birazcık farklı bir başlıklı video olacağı için belki dışarıdan izleyenler de olur. Cinsiyet partisi yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> İki gün önce doktora gittiğimizde, yani daha doğrusu bugün cumartesi, perşembe günü doktora gittiğimizde cinsiyetimizi öğrendik çok şükür. E, hemen hızlı bir organizasyonla cinsiyet partisi yap, e, ayarladık. E, yani bazılarınız çok gereksiz bulabilir, saçma bulanlar olabilir ama ben bu, yani benim hayalim de öyle söyleyeyim. Herkesin böyle hep birlikte öğrendiği bir e, an istiyordum. Ha, bunun büyüklüğü küçüklüğü değişebilir. Aslında evde yapacaktım daha küçük bir organizasyonla. Ama annem dışarıda yapmak istedi. Biraz açıkçası bana kıyamadığı için, biraz da Ramazan vesaire olduğu için dışarıda yapalım e, istedik. İftardan sonra bir organizasyon olacak. Videoyu neden şimdiden başlattım? Çünkü herkes böyle. Herkes dediğim bu arada dört beş kişi. Eltim, görümcem, kayınvalidem, annem, ben. E, birer çeşit bir şey yapacağız. Ben de kurabiye yapacağım. E, onun için de videoyu başlatmak istedim. Birlikte yaparız diye düşündüm. Daha sonrasında birlikte hazırlanırız. E, normalde bir tane beyaz elbisem vardı. Onu giyecektim ama dün dışarı çıktığımda çok güzel bir elbise buldum, beğendim. Hatta bayramda da giyerim diye onu aldım. Ee, dediğim gibi yine birlikte hazırlanırız. Makyajımızı falan da birlikte yaparız. İnşallah çok güzel bir gün olur. Artık son tahminler. Dün bir video attım Instagram'a. Beni Instagram'dan da takip edin lütfen. Ee, orada da artık aktif olmaya başladım. Artık öğreneceğiz yani alışverişimizi falan ona göre yapacağız inşallah. Çok heyecanlıyım. Şimdi kurabiyeyi yapalım. Yani mutfakta bir yandan o kadar böyle aldı başını gidiyor ki size anlatamam. Bende bir salmışlık var yani, büyük bir temizlik lazım bu eve de. Bakalım yani kendimde o enerjiyi bulursam yapacağım. Kendimi zorlamıyorum bu ara. Ee, öyle işte ıslak kakaolu kurabiye yapacağım, biliyorsunuzdur belki. İki ölçülü yapacağım. Anca yeter diye düşündüm. Öyle işte arkadaşlar, o zaman birlikte yapmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Kurabiyenin malzemelerini hazırladım. Dediğim gibi ben iki kat ölçü hazırladım. Yalnız bu çok yumuşamadı da. Sorun olmaz inşallah. Elime de eldiven getireceğim bu arada. Ne yapıyormuşuz? Tereyağı, yumurta, şeker, sıvı yağ, kabartma tozu hepsini birlikte karıştır diyor. O zaman biz önce yumurtayla şu yağı ve şekeri karıştıralım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
İyice yumuşadı bence.
I've changed for the better this time.
Tamam, şimdi sıvı yağını da koyalım. Aslında sıvı yağıyla da geçirebilirdik.
I thought I would never be fine.
Vanilya kakaoyu, kakaoyu da kat diyor.
I strive just to say I'm alright.
Ben vanilyayı da katalım.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Kabartma tozlarını da kattım da şöyle ağzını açacağım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Daha katayım.
Some things are not the same as they were a year ago.
Ben tarifi size aşağıya yazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben iki kat yaptım çünkü beni baz almayın yani.
But all will be okay, I move on each and every day.
Onun yarısı kadar tarif.
The past is where it stays, way back a year ago.
Yavaş yavaş unu katabiliriz bence.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Şimdi arkadaşlar ilk çıkan tepsiyi biraz soğuduğu için e, yerleştireceğim. Şöyle şunun içine ince bir tabak koydum ki şerbet akmasın diye buna koyacağım. Şerbeti batırıp batırıp. Elimi sokup yapacağım ya.
Way back a year ago. Way back a year ago.
Var ya, sizin için size de çekeyim diye eğildim. Eğilerek yapıyorum makyajı. Yani oturdum çünkü <laughs> oturak yok burada. Vardı bizim, kırılmıştı. Saat altı buçuğa geliyor. Allah'tan dünden biraz yemeklerim var. Çok da dert etmiyorum yemeğin ne olduğunu. Çünkü orada da zaten yiyecek şeyler olacak yani, hazırladık. Ay, heyecan gelmeye başladı. Bir de böyle şey, heyecandan ziyade böyle yetişemeyeceğim telaşı sardı beni bir. Makyajım çok güzel olsun istiyorum. İnşallah güzel olur. Böyle zamanlarda yaptığım makyaj hiçbir zaman güzel olmuyor ama umarım güzel olur. Hemen kapatıcı sürdüm. Aslında böyle zamanlarda daha iyi bir kapatıcı sürüyorum ama o da çok göz altlarıma falan doluyor. Yani göz kapağıma. O yüzden bildiğimizden şaşmayalım. İşte dediğim gibi biz bir şeyler hazırladık. Mekan sadece mekan ücreti alıyor. Yani hiçbir şey hazırlamıyor. Yani tabak vesaire de hazırlanıyordu ama o zaman da kişi sayısıyla sıkıntı, yani daha sıkıntı, daha maliyetli oluyordu. Böyle en azından kişi sınırımız yok. Ee, istediğimiz kadar kişi çağırabiliyoruz. Kaç kişi geleceğini ben de şu an kestiremiyorum. Herhalde yirmi yirmi beş kişi oluruz diye düşünüyorum yani. Artabilir, e, eksik de olabilir. Emin değilim. Bir de böyle bir, biraz değişik bir sürece geldi. Dedem de hastanede. O yüzden biraz daha telaşlı ve koşturmalı bir sürece geldi. Göz makyajımı çok iyi yapmam lazım. Şimdi ona bir tık özeneceğim. Bir tık daha şöyle alsam. <laughs> Onun arkadaki tipi. Tamam. Ters ışıkta kalıyorsunuz. Kusura bakmayın. O yüzden ne yaptığımı çok göremeyeceksiniz. Hatta belki hızlandırırım. Ee, şu far paletini kullanacağım. Çünkü bunun rengi inanılmaz güzel. Bu The Balm'ın bir far değil aslında. Karışık bir paletiydi. Ama renkleri çok güzel. O yüzden bunu kullanacağım. Altına şöyle hafif bir kahvelik geçeceğim. Ay, şöyle bir kahve tonu var şu. Ya çok kötü çıkıyor. Bunu süreceğim. Ucuna. Bu ışık da inanılmaz güzel parlıyor. Kıyafetim de böyle krem gibi. Yani evet, krem. O yüzden bir tık göz makyajım güzel olursa en azından eşarp, yüzümde eşarp ya da şal, daha karar vermedim. Güzel durur diye düşünüyorum. Hiç göremiyorsunuz ki yani. <laughs> Neyse, ben en son göstereceğim size. Hatta bence ben makyaj yapayım, sonra size açayım. Nasıl fikir? Çok iyi. Arkadaşlar makyajım bitti. Yani ışık ters olduğu için şöyle göstereceğim. Umarım olmuştur. Ben beğendim. İyi yani. Zaten fix makyajımdır benim bu. <laughs> Böyle işte. Şimdi e, ezana çok az kaldı. Hemen yemeği koyacağım. Sonra e, yemek yedikten sonra da üstümü giyer çıkarız. Hemen size kombinimi göstereyim. Beli biraz bol oldu bunun da. Bir de elbiseyi büyük almışım galiba. <laughs> Böyle. Ayakkabılarım da böyle. Çok tatlı değil mi? Eşarbım pek içime sinmedi. Ama en olabilecek de buydu.
Arkadaşlar aşkım biz <laughs> böyle konseptimiz. Ay çok tatlı bence. Böyle.
Kaldır.
Mekan da böyle. Küçük. Çekeyim mi?
Aa, böyle kaldırıyor.
Ben bebeğin annesiyim. Erkek hissediyorum.
Ben babasıyım, kız hissediyorum. Her babanın bence kızı olmalı.
Ben bebeğimizin anneannesiyim. Baştan beri erkek hissediyorum ama kız istiyorum. Elbisemden de gözüküyor.
Ben bebeğin babaannesiyim, kız hissediyorum.
Ben bebeğin büyük teyzesiyim, parantez içinde. Kız hissediyorum tabii ki.
Ben bebeğin halasıyım, kız hissediyorum.
Bebeğin halası erkek olduğunu düşünüyorum.
Ben bebeğin yengesiyim, erkek olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, iyi akşamlar herkese. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben e, bebeğin komşu anneannesiyim. İkinci anneannesiyim. Kız hissediyorum tabii ki de.
Ben bebeğin teyzesiyim. Ee, düne kadar erkek hissediyordum ama bugün kız diyor bir tarafım, bir tarafım erkek diyor ama erkek olacak.
Erkek mi? Üç oldu. Üç.
Ben bebeğin teyzesi sayılırım. Ben de erkek hissediyorum. Mavi giydim.
Olacak.
Ben bebeğin yengesiyim. Ben erkek hissediyorum.
Ben bebeğin kuzeniyim ve kız hissediyorum.
Ben bebeğin büyük anneannesiyim. Erkek hissediyorum.
Önce erkek hissediyordum, şu an.
Yüzde yüz kız.
Dünden beri erkek. Dünden beri mi?
Belli.
Kesinlikle erkek diyorum ama evren kız olacak diyor.
Ben bebeğin teyzesiyim ve ilk baştan beri erkek hissediyorum. O yüzden erkek
Kız hissediyorum.
Artık yapacak bir şey
Çok
Çok heyecanlıyım.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.